Mütevazı olamayacağım. Hakim olduğumuz bir mücadele oldu. %69'a 31 ile topa daha fazla hakim olduğumuz, 17 tane şut attığımız, kale çizgisinden çıkarılan 2 tane top, duran toptan kendi oyuncumuza çarpıp ikinci toptan yediğimiz bir golle bu geceyi çok iyi bir oyun, çok büyük bir mücadeleyle mağlup bitirdik. Bu tabii ki bizi çok üzdü ama tüm seyredenler de takdir eder ki oyuncularımız gereken tüm performansı üst seviyede ortaya koymak için gayreti gösterdiler. Kendileriyle vermiş olduğu mücadeleden dolayı gurur duyuyorum. Ama iç sahada da tabii ki seyircimizi mutlu etmek istiyorduk, alacağımız 3 puanlarla mutlu etmek istiyorduk. Maalesef sonuç bizi epey üzdü. Ama güçlü bir şekilde iyi sinyaller verdiğimizi düşünüyorum. Rakibimizin özellikle kalecisini tebrik ediyorum. 20 yaşında Ertuğrul. Türk futbolu milli bir kaleci kazanıyor sanırım. Genç bir kardeşimiz. Onu da tebrik ediyorum.